Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Biz yollardayız, Nürnberg'e gidiyoruz. İş randevumuz var. Tabii orada bayağı bir sürer. Zaten 1,5 saat yol gidiyoruz, 1,5 saat geleceğiz. Kamerayı ben tutmuyorum bu arada, robot tutuyor. Yanımda robot var. <laughs> Diyorlar ya sakın araba kullanırken kamera tutma diye. Bu arada biz Nürnberg'de randevumuzu girip çıkana kadar bence ben Semra ile helva tarifi yapmıştım. Semra'nın helva tarifini vermişti Semra. Bir o helva tarifini size verelim. Ondan sonra görüşürüz. Helva tarifimiz 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ.
Bardağı sıvı yağ.
Şimdi bunu güzel eritiyoruz. 2 bardak un,
Bir tane vanilya çuka.
bir tane vanilya şekeri.
Ayşe karıştır şunu.
Olur, karıştırayım. Ver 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 ver. Helva basıyor. 2 bardak su bardağı ile şeker. Güzel karıştırıyoruz bu arada.
Bir tane daha.
Yarım çay bardağı tahin normalde tarifinde ama isteğe bağlı. Herkes istediği kadar koyabilir. Helvanın tadı pek güzel arkadaşlar, anlatamam. Bir de güzel kavruldu ya, un kokusu yok. Ben un kokusu olduğu zaman sevmiyorum. Allah! Semra sen çalış. Pek güzel olmuş kız. Nom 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 nom.
Ama tayinde de gerçekten güzel oluyor.
Evet.
Herkese yapmasını tavsiye ederim yani.
Evet. Semra'nın helvalısını muhakkak deneyin arkadaşlar. Helvalarımızı güzel tabaklarımıza aldık mis gibi. Bize afiyet olsun. Helva tarifimiz hoşunuza gitti mi? Evet, deneyin arkadaşlar. Şimdi biz yemeğe gidiyoruz. İş görüşmemiz bitti. Robotun bakışına bak. <laughs> Bizi yemeğe götür. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Ben salata yiyeceğim. Ama pizzayı görünce dayanamam ben şimdi. Pizza, robot, pizza. Kuzum. Eve geldik, gezme sırası Kira'da. Üstümü değiştirdim. Kalın bir şey giydim. Ceketim ince geldi. Hava soğudu akşam. Saat 6 oldu. Dedim Kira'yı bir gezdireyim. En iyisi ben. Bir daha şimdi eve oturursam çıkamam diye. Kiram da yazık böyle ortalarda dolaşıyor. Bakıyor kim gelmiş kim geçmiş buralardan diye. Görüşmemizden daha pek netice alamadık. Birkaç ay sürecekmiş. Böyle işte. Miley de eve gelmedi daha. Miley bugün anneannesinde, anneannesiyle dayısıyla gitmişler. Kira, hoş.
Come here. Şimdi unutmadan size bu Glow'dan verdikleri poşetin içinde neler var onları göstereceğim. Çünkü Glow'a gittiğiniz zaman bu YouTuber partisi diyoruz biz ve güzellik fuarı. Bilet kategorinize göre böyle size poşette eşyalar veriyorlar. İçinde makyaj malzemeleri, kremler falan var. Size bir göstereyim, bilginiz olsun. Ve buradan benim bir teşekkür borcum var. Bir genç bayana, evli kendisi. Bizim burada oturuyor ve ortopedi doktorunda çalışıyor. Beni oradan tanıyor, birkaç kere gitmiştim, tanıştık ve anneme bu ara ve bana çok yardımcı oldu. Annemin dizi ağrıdı, randevu gerekiyordu doktordan, çok geç verdiler. O hemen ertesi güne randevuyu verdi. Annemi ben yalnız doktora gönderdim, abimle dil anlamadıkları için, hani anlamadıkları halde o orada anneme yardımcı olmuş. Buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum. Yani bütün takipçilerime bana böyle çok çok destek oluyorsunuz. Beni tanımadığınız, görmediğiniz halde. Yani bir videolarıma bakmakla veya doktorda gittim bir kere gördüm. Yani buradan hepinizden Allah razı olsun diyorum. Ve yine üstümü değiştirdim bakın. Bir üşüyorum, bir terliyorum, bir bilmem ne bugün havadan dolayı herhalde. Ayı şekerleri. Bakın böyle ayı şekerleri çıktı. Ama jelatin yok içinde. Bir. Balea'nın Flechtspray Goldschimmer yazıyor. Yani altın simli bir sprey. Saç örgü yaptığın zaman yazıyor. Glow Edition. Glow için özel yapılmış. Batista'nın kuru şampuanı. Hani saçlarınızı yıkama istemediğiniz zaman sıkıyorsunuz ya. Böyle küçük. Kulak çöpü. Nivea'nın yüz temizleme bezleri. Islak Micellen Reinigungstücher. Bir tane Labello. Tetesept'in maskesi. Bu da hangi markanın? Luvos yazıyor. Heilerde. Böyle iki tane maske. Bunlar da saçlar böyle ceyranlı ceyranlı oluyor ya, üzerinden geçince düzleştiriyormuş. Böyle bir bez. Duş jeli Xleta'nın. Xleta çıkarmış bunu. Bu da bir YouTube'a bayağı Alman. Lively'nin göz kremi. Bal var, ballıymış içi. Tanıyanlar var mı bilmiyorum. Bu markayı ben pek bilmiyorum. Balea'nın body lotion, vücut kremi. Asam'ın yüz spreyi. Bu da Diana Zulöw'ün bir saç tokası gibi bir şey. İçine bakmam lazım. Ne olduğunu bilmiyorum. Yine vitamin C yüz maskesi. Puraline bir tane kol bandı. Gul'ün şampuanı. Glow için yapılmış, bu da özel. Siyah sakız. Black and white yazıyor. Siyah içindeki sakızlar. Nature Box'un Büyük bir boyda duş jeli. Yine Xleta'nın bir saç kuru. Bakın New markasından. Bu bununla beraber kullanılıyormuş. Böyle bunun içine koyuluyormuş. Beraber kullanılıyormuş. 4 tane oje tırnak boyası. Bakın bu renk vardı. Bu renk vardı. Bu Essence'in benim kullandığım marka. McCafe bu renk ve bu renk Catrice'in 4 tane. Elleri desinfekte yapmak için böyle bir jel. Got to Be'nin salt spray, tuzlu spreyler var ya hani saçın ıslak görünsün diye onlardan. Love markasının bir tane farı. Lavera'nın bir tane ruju, kalem gibi. Yine bir tane oje çıktı, tırnak boyası. Mark Gel Shine. Öyle. Ben böyle hızlı hızlı gösteriyorum canınıza sıkıntı girmesin diye. Yine bir tane lip gloss gibi NYX'in böyle ruju. Ruj mudur lip gloss mudur açmadım. Ve bu kadar. Ve bir firma bize böyle denemelik bu parfümlerden verdi. Bunda da yine bir YouTuber var üzerinde. İsmini bilemeyeceğim. Ve bu da saç parfümüymüş. Deneyin diye verdiler Mile'ye. Bunu orada topların içinde ben kazanmıştım. Aramıştım. Bu şampuanları Argan, Marokan, Marokko şampuanlarını bunları da Miley kazanmıştı. Ve Dagi B'nin, Dagi B YouTuber burada Almanya'da belki tanıyorsunuz, belki tanımıyorsunuz. Yeni bir böyle makyaj serisi çıkardı. Bitik'in bu farlarını bakın. Bu paleti bana hediye verdiler dene diye. 18 euro bu. Şu an ucuzlamaya girmiş ama o zamanlar ilk çıktığında öyleydi. Bilu'yu bilenler vardır aranızda muhakkak Almanya'da olanlar. Bibis Beauty Palace'in yeni dudak yağı çıkmış böyle kokulu. Acayip kokuyor. 3 tane ondan ama bunları bize bu Bilu'nun şeylerini oradan vermediler. Çünkü Bibis Beauty Palace yani Bibi orada yoktu. Öyle yerlere gelmiyor o. O bayağı büyük YouTuber. Bunu bizim menajerimiz diyeyim artık. Bizim işlerimize bakan bey ona göndermiş denemelik. O da bize getirdi yani Mile'ye getirdi. 3 tane bu yağdan. 2 tane de böyle banyo tuzu banyo yaparken atılacak. Ve bu kadar. Ve içinden bir tane de böyle çanta çıktı. Deichmann çanta koymuş içine. Evet. Bakalım ne var? Aa, Bilu'nun bir tane daha şeyi var. O onun içinde değil zaten. Ve bunu göstermeyi unuttum. Bakın arkadaşlar, slime şeklinde duş jeliymiş bu. Bunu biz kendi paramızla aldık 9 euroya. Miley bunu çok istedi. Hadi dedik alalım. Bunlar da poşetin içinden çıkanlar.
Dediğim gibi kategorisine göre 20 euroluk bilet var, 30 euroluk bilet var, 40 euroluk bilet var, 50 euroluk bilet var. 50 euroluk bilet alanlara bu poşeti veriyorlar. Bu renk poşeti veriyorlar. Yani bunlar çıkıyor. Yani bunun içindekinin değeri de neredeyse 50 euro var. 50 euroluk bilet olduğu zaman tabii önce girebiliyorsun. Belirli orada YouTuber'ları daha önce görebiliyorsun. Öncelik tanıyorlar. Yani böyle bir şeyiniz, avantajınız oluyor. Dedim buradan bilgi vereyim sizlere. Belki Glow olduğu zaman gitmek istersiniz, görmek istediğiniz YouTuber'lar olur. Ay bu bilete bu kadar para veriyorum, acaba bize hediye ne çıkacak, ne veriyorlar diye düşünürsünüz. Çünkü Glow yazıyor, şu bilet alırsanız şu hediye renkte poşet veriyoruz. Şunu alırsanız bunu veriyoruz diye. Yani bunların ismine Goodie Bag, Glow Goodies diyorlar. Bakın böyle goodies. Ben artık 2 sene bir şey almasam yetecek herhalde. Bunlar şampuanıydı, her şeyi, body losyonu, yani bilmiyorum saç spreyine kadar hepsi içinde var. Kızım.
Warte.
Kira şimdi bilecek mi onların hangisinin içinde olduğunu?
Okay, wo ist es? Wo ist es? Wo ist es?
<laughs> Nereye arıyorsun Kira? Burada, burada, bunların altında bak. <laughs> Türkiye'de sokaklarda yapıyordu bunu, yapıyor. Ha, onda da varmış Miley. Bak yazık. Hadi bakalım bunları makineye doldur. Miley mutfağa götür kızım bunları. Hadi makineye. Bugün gitmeden önce mutfağımı doğru dürüst toparlamadan gittim. Bunun için şu kahve makinemi bir temizleyeyim. Bulaşık falan yoktu zaten. Cihan'a para bıraktım. Dedim oğlum kendine döner möner al. Ye. Miley zaten anneannesindeydi. Dayısıyla falan gitmişler oradan. O da yememiş okuldan gelince. Ben evde olunca bas bas bağırıyor. Anne karnım acıktı çabuk yemek yemek diye. Bugün de yememiş. Şeye gittiler. Kentucky'ye gitti arkadaşlarıyla. Kentucky'de yiyeceklermiş bugün. Kentucky bilenler vardır aranızda. Kentucky'ye öyle pek giden şeyinden değiliz yani kendimiz. Robert bizim kemikli et yemiyor ya. Onun için Kentucky'ye pek gitmiyoruz. Ama Cihan seviyor. Saat 8'e 10 var. Benim oğlum yemek yemeye gitti. Düşünün artık. Silas ne oldu? Ne oldu? Senin karnın aç değil ama ben sana yemek verdim. Ha? Yine mi acıktın? Yoksa yatağa mı gidelim diyorsun ha? Yatalım mı artık? Silas'ın derdi başka. Yatalım artık diyor. Yatağa yatağa diyor. Çok seviyor geceleri benim yanımda yatmasını. Gece 3'e kadar yatar benim yanımda. Ondan sonra kalkar gece gezmelerine gider. Tamamdır. Mutfağımız da bitti. Silas sırlanma. Sırlanma, ne istiyorsun? Gel bakayım. Gel.
Ne istiyorsun? Söyle bakayım hadi, kameraya konuş bakayım, ne istiyorsun? He? Yatağa mı gidelim? Böyle sarılalım yatalım mı biraz? Oo, çok tatlı bu, çok. Geçen Eda gelmiş. Bu da yemek yiyordu salonda. Diyor ki Ayşe teyze şunu çabuk çek buradan, ben geçemem. Dedim yok olmaz Eda, kusura bakma. Ben kediyi yemek yerken yemeğinden alıkoyamam. Günah dedim. Şöyle kenardan bir zahmet geçiver dedim. Sonra ben böyle kedinin önünde dinlendim. Eda da böyle benim arkamdan saklana saklana geçiyor. Sanki kedi böyle yüzüne atlayacakmış gibi. Hele benim Silas'ım hiçbir şey yapmaz. Hiç. Çok tatlı bir kedi. Çok ölse daha bir kere pençesini çıkarmamıştır. Bir kere daha. Değil mi? Ve ben de buradan vlogumu bitireyim. Umarım vlogum hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Semra'nın helvasını muhakkak yapın derim. Çok güzel oluyor hakikaten. Ben de deneyeceğim evde. Ben aslında ömrümde hiç daha kendi başıma helva yapmadım. Benim babam önceden çok severdi helva basmasını. Hep o yapardı. Ve benim teyzemin kızı Hatice çok güzel helva yapıyor. Türkiye'ye gittiğim zaman yiyorum bol bol. Ama bu helvayı ben muhakkak evde kendim de deneyeceğim. Babama götüreceğim hem yapıp ona da yedireceğim. Babam da çok seviyor helvayı. Yani dedim bu tarifi orada yapınca Semra dedim şu tarifi kameraya çekeyim de bir vloguma dedim eklerim. Yani bir tarif daha vermiş oluruz. Çok Semra'nın tariflerini isteyenler oluyor ya aranızda. Ya evet, bugünlük vlogum bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki vlogumda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve videomu beğenirseniz tabii ki. Bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.